Serseri ruhlu herif! Bitin kanlanınca kendini bir şey mi sandın? Daha dün kıçı yamalı pantolonla sürtüyordun sokaklarda. Sayemde sırtın elbise, cebin para gördü. Boynuna kravat taktım. Adam ettim seni, adam!
Kes artık gebeş! Ne bu be? Esir mi düştük elinize? Sen değil, senin feriştahın beni adam edemez. Benim adamlığım bana yeter, tamam mı? Al adamlığını. Elbiselerini de al.
Küstah!
Gömleğini de. Elbiseyle kravattan adamlık ancak sizinkiler kadar olur. Adamlık insanın yüreğindedir.